Selamlar, sevgiler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir çanta dikeceğiz. El çantası. Komşuya giderken bir elinizde acilen alabileceğiniz bir çanta. Santimlerini gösteriyorum. 22 santim genişliğinde. Enini ölçmemişim. Tahminen o da 21 santim veya 20 santim. Hep beraber dikelim. Kumaşları nerede aldım? Bu kadifemsi kumaşları koltukçularda alabilirsiniz. Hani numune olarak kullanıyorlar ya. Onları aldım. Senesi dolunca zaten koltukçular onları çöpe atıyor. Atmadan gidip haber verirseniz sizlere biriktiriyorlar. Ben öyle yaptım, aldım. Çok da güzel çantalar çıkıyor ondan. Çok şeyler çıkıyor. Gördüğünüz gibi fermuarı araya koyuyorum. Astarlı dikeceğiz bu çantayı. Şöyle çok yavaş dikmeye çalışıyorum. Astarın fermuara takılmaması için bu spor dikiş önemli.
Ben bu kumaşları değerlendirdim. Siz isterseniz daha güzel kumaşlar satın alabilirsiniz. Ben her şeyi bedavaya çıkarmaya çalışıyorum. Amaç geri dönüş. Hiçbir şeye ziyan olmayacak. Hem değerlenecek hem kullanılacak güzel şeyler yaparız bu kumaşlardan. Aynı spor şekilde geçeceğiz. Yoksa asla yukarı çıkıp 4 santim önünden, uzunluk daha da uzun olabilir. Ben kısa yaptım elimden tutmak için.
Kumaş biraz kalındır. Evet. Makinem Singer makinesi. O yüzden yavaş dikmeye çalışıyorum, iğne kırmamak için. Sanayi makinesi tabii ki daha güzel diker. O açıyı açık bırakacağız. Ters çevirmek için. Herhangi bir ölçüsü yok o açının. Göz kararı açık bırakabilirsiniz. Fermuarı da bu sırada açık bırakalım. Yoksa ters çevirmesi zor olabilir. Rahat açabiliriz fermuar açılmadan. Bu kısımda fermuarın içlerine iğne takılmasın diye dikkatli geçmeye çalışıyorum. Videolardan aşağı inerseniz çeşit çeşit diktiğim çantalar var. Burada yine fermuarı dikkat edelim. İğne takılırsa kırılabilir. Yavaş geçiyorum. Atlayarak.
Evet. Oradan kurtarmayı başardık. Bitti. İşte çanta dikmek bu kadar. Bu kadar basit. Çok kullanışlı oluyor bu çantalar. Arkadaşlarınıza hediye edebilirsiniz. Çok makbule geçiyor. Ben hediye ediyorum. Veya satabilirsiniz, böyle bol bol dikin. Günde 20 tane dikebilirsiniz. Dikilir yani. Bunu götürüp pazarda veya bir tuhafiyeye verip de paraya çevirebilirsiniz. Evet. Ütü bile gerekmiyor. Harika bir çanta. Ben çok beğeniyorum. Ve kullanıyorum. Başka bir şeye çıkabilirsin. Hemen telefonu anahtarı koy çık.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalım.